Evet. Bir eğik kesilmiş yine silindirimiz var. Bu silindirin üstten görünüşü tamam. Önden görünüşü tamam. Yan görünüşün çizilmesi lazım. Yan görünüşü çizmek için hemen ne yapıyoruz? Ölçüleri yan görünüşe bir defa köşelerini parçamızın neyse taşımamız gerekiyor. Hemen üstten görünüşe ait yerleri taşıdık. Daireler, silindirler, koniler merkezinde simetrik parçalarda eksenimiz var. Çizdik. Parçamızın alt tabanı, parçamızın çıkacağı en üst nokta burası ve o kesik olan yüzeyin en dip kısmı şurası. Fazla uzatmayalım bunu. Şimdi şurayı da çizeyim yaklaşık olarak. Şimdi silindirimizin tabanı tamam. Nereye kadar yükseleceğini biliyoruz. O üzerindeki eğri yüzeyin nereden başlayacağını biliyoruz. Şu arada bir oval ya da bir elips çıkacak neyse. Buradaki o doğruların hareketlerini tespit edebilmek için ne yapıyoruz? Kesme düzlemlerimizden faydalanıyoruz. Ne yapacağız? Öncelikle kesme düzlemimizi üstten görünüşe taşıyacağız. Hemen isim verelim. Şuraya 1, 2 şu temas noktaları, 3 ve 4 tane temas noktamız var. Hemen bir numarayı hepsini kırmızıyla çizeceğim. 1, şu, 2, şurası 3 ve şurası 4'ün alt tarafa şuraya da yazayım. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi bunları ön görünüşe taşıyoruz. Yan görünüşe özür. Hemen 2 numara, sonra 1 numara, sonra 3 numara ve 1 numara.
Kalemin ucunun açık olması, bakış açınız, ışığın yansıması, gönyenin kenarındaki eğim. Burada bir sürü şey etken bu çizimin ufak tefek de olsa bir tarafa kaçık olmasına sebep olur. Bunu bilin. Evet, şimdi hemen ön görünüşteki düzlemlerin taşıyalım. Şu ikiyi siyahla alalım. Üçü maviyle alalım. Ve 4 kırmızı renkle gelsin. Burada bir şey daha var. Silindirin en geniş noktası, yani şu eksenin üzerindeki şu nokta, bu tabanın birleşeceği en geniş yeri aynı zamanda tarif eder. Burayı taşımamız gerekiyor. Bizim silindirimizin tabanı ve yanlarda çıkacağı, düz çıkacağı son noktalar buraları. Burada bir elips oluşacak. Şimdi şu üstten görünüşteki ışınları da taşıyalım. Şimdi ilk taşıdığımız neymiş? 2. 2 numara siyahla birleşecek. İlk taşıdıklarımız 2 numara. Şunu 2 ile buradan itibaren şurası. Aynı şekilde bu taraftan da birlikte sıralı yaparsanız karıştırmazsınız, hem de fazla çizmemiş olursunuz. Sonra kim kiminle temas ediyor ayırt etmeniz kolay olur. İkincisi 1 numara, yani şu kırmızı ile temas edecek. İkinci taşıdığımız çizgi. Buradan 1 numara kırmızı. Şuranın ikincisi. Bu da kırmızıya kadar gidecek. Sonra bizim bu mavi 3 numara, 3 numara, 3 numara zaten nasıl taşımışız? Taşımamışız herhalde. Evet, 4, 3 numarayı taşımamışız. Ona bir bakalım. 4'ü taşıyalım. 4 şuradan geliyor. Şuraya kadar gidecek o da. Ya aslında bu kadar kesme düzlemi koymaya gerek yok buna. Yani ya da aralıkları uygun seçmek gerekiyor. Yoksa dediğim gibi böyle bir karmaşa ortamı meydana gelecek. O da tamam. Şimdi şu mavi ile temas edecek şeyi bulmamız gerekiyor. 3 şurada. Şu ikisinin arasından geliyor. Aslında şurada, yani o çizgiyi şu an çizsem de tam şuradan gelecek. Bu arada çok kargacık burgacık bir şey olacak. Şurası arkadaşlar. Şu en dış nokta, şu bizim 3 numaralı kesme düzlemine ait. 2 tane sağda solda. Sonra 4 numaranın köşeleri. Parçamızın bu kesilmiş yüzeyinin en dip noktası eksenin şurasından gelir. Şurasıdır. Geçtik yukarıya. 2 numara şurada ve şurada. 1 numaralı kesme düzleminin değme noktaları ve parçamızın en üstü kesilmiş kısmı şu tepe noktasıdır. Şurası. Şimdi bu noktaları uygun bir şekilde birleştirmemiz gerekiyor. Eğri cetveliyle ya da elle. Öncelikle tabii düzgün çizersek parçamızın silindirimizin, kesik silindirimizin alt kenarını bir defa bir çizelim ve eksene kadar düz giden kısmını oluşturalım. Evet. Taban ve en geniş yerini çizdik. Şimdi şu noktaları uygun daire parçasıyla birleştireceğiz. İşin eğlenceli kısmı da burada. Tek tek de yapabiliriz. Dediğim gibi bir tane eğri kullandığınızda aynısını diğer tarafta da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Parça parça. Hiç bozmuyor. Bu tarafa çeviriyorum. Bu sefer şuradan biraz değişik oldu. Tam göremiyorum. Dediğim gibi benim bakış açım şu anda, evet, maalesef bozduk burayı. Devam edelim. Devam edelim. Buradaki ışık kaynağının şeyi de önemli. Dediğim gibi bakış noktanız çok önemli. Uygun eğriyi arayıp bulacaksınız cetvelin üzerinde. Bu üç noktayı bir araya getirecek uygun estetik biraz zor oluyor ama devam ediyoruz. Bu tarafta da aynısını yapacağız. Elle de yapabilirsiniz ama bu kadar tabii düzgün olduğu zaman güzel oluyor. Şuraya gelelim. Şöyle ikisini birleştirecek bir yay olsa ne güzel olur. Evet. Şuradan Şöyle çeviriyorum. Bu sefer bu taraftan kullanıyorum. Aynı eğriyi kullanmaya çalışıyorum. Evet, şimdi dediğim gibi ışık, bakış açısı, onların hepsi çok kıymetli. Güzel bir eğriyle birleştireceğiz. Değişik bir şey oldu. Dediğim gibi bu kadar çok kesme düzlemine gerek yok aslında. Düzgün bir yere koy, iki tane koy. O işlem tamam olur. Bu şekilde. Daha güzel olabilirdi, onu söyleyeyim.